Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yemeğimizi mutfakta yapıyor. Rümeysa'yla oturduk. Rümeysa'mın boğazı ağrıyormuş. Dua edin arkadaşlar. Yemek yapacağız. Bugün patates tavası yapak dedik. Vallahi arkadaşlar yemeğimizi yapacağız artık. Nasıl olur nasıl olmaz bilmiyorum. Patates tavası da güzel oluyor. Artık nasıl edersek. Hem çocuklar da okula götürüyorlar arkadaşlar. İyi oluyor. Patatesi kalın soydum demeyin. Çünkü delik deşik karaları var. Telefonda gözükmüyor. Biraz telefon parlak gösterdiği için bakın aldığım yeri iki kere daha alıyor. O gün bunu ben pazardan aldıydım. Mustafa aman nereden Mustafa çıktı? Abdullah o günü bana almış da bir torba. Onu daha kullanmadım nasıl olduğunu. Anne sana bir sürprizim var dedi. Baktım bu kayboldu gitti. Baktım geldiydi mi? Geldi. Baktıydım elinde şey, ne onun adı? Soğan, patates. Soğanı aldı iki torba. Patates de almış bir torba. Ben de dedim oğlum patates de alınsa iyi olur diye. 2 gün çalıştıydı fırında. Ondan gitmiş almış gelmiş. Rümeysa'yla dedik kızım yapak da akşam yemeğimizi yiyek. Bari. Yanına da pilav pişiririm. Hem Rümeysa da saklama kabına koyup götürüyor. Biraz pilav koyuyor. Biraz tava koyuyor. Akşamdan ne piştiyse. Onlar koyuyor. Kaşık da alıyor bir tane yanına. Gidiyor. Meyve suyu vardı. Meyve suyu götürüyorlardı bu zamana kadar. O da bitti. Ayran mı götürürler? Ayran mı alırlar? Ay arkadaşlar bu seneki soğanlar ne kadar acı böyle. Mübarek. O günü şey yazmış. Memune abla yazmış. Yaşar Kömürcü biliyorsunuz zaten bol yorum yazıyor. Demiş acaba demiş kuraklık var demiş. Ondan mı demiş böyle oluyor demiş. O da vallahi arkadaşlar kuraklıktan mı başka bir şeyden mi ben bilmiyorum. Bu seneki soğanlar acayip acı. Çok acı.
Yeşil soğan da acı. Sadece yeşil, hani kurusu acı olup da yeşil soğan tatlı olsa ben yemeğin yanında yeşil soğan yemeyi çok severim. Hele de şey zamanında böyle firik oluyor ya, hani böyle iri iri biraz şey oluyor. O zaman çok severim ama mübarek yenmiyor ki ne. Şimdi bile alıyorum pazardan. Şeye sofraya koyacağız. Koyuyor daha doğrusu. Ama gel gelelim şey olmuyor. Yenmiyor. Önceden yalanıp yutulurdu soğan koyduğum zaman. Şimdi çocuklar bile yiyesi gelmiyor. Ama genelde de bilmiyorum da o gün bizim buraya bir hoca gelmişti, gördünüz, sakallı. O dedi ki ne onlar biliyor zaten neyin ne olduğunu. Akşamları soğan yemek iyi değilmiş. Yemeyin dedi. Biz gene de adamcağızı dinlemedik. Bir iki tane ağzımıza attık ama kendi yemedi zaten. Bilmiyorum neyden iyi değil bilmiyorum. Tehlikeli mi, sakıncalı mı ne varsa. Peygamber Efendimiz onun deyişini söyleyeyim. Yani ben kendi kafamdan uydurmuyorum. Peygamber Efendimiz demiş ki ne? Sabah kendin ye, öğlen dostuna yedir, akşam düşmanına yedir. O derece herhalde sakıncalı. Kuru fasulyenin yanında da soğan olmazsa olmuyor ki ne? İnsan canı istiyor. Yani bir şey yedin mi insanın canı istiyor bir şekilde. Arkadaşlar bizim kız buraya oturdu. Kızım dedim tripod oraya koyacağım dedim. Karşıda gözüküyor <laughs> deyince bizim kız karşıya geçti. <laughs> Onu uzunlamasına der de keşke enlemesine doğrayadın kızım.
Böyle daha güzel oldu.
Ay yeter mi bunun soğanı?
Yeter yeter fazla.
Gözüm çıktı vallahi. Bunlar da kalsın, bunlar da başka bir şeyde kullanır. Aslında bol soğanı güzel oluyor da. Mübarek yandı gözlerim yandı. Şurada sarımsaklar var. Sarımsaklar da mı acı acaba? Şunları da soyayım da kızım, gözüm yanacak ama yemeğin içinde de güzel oluyor mübarek. Ben daha hayatımda böyle soğan görmedim arkadaşlar. Bu ne mübarek böyle.
Al anne 22 liraydı.
Abo. Bir tane oha.
Eyvallah.
Anneciğim buradan tahtayı suya tut bana ver de şunu şurada doğrayayım. Büyük bıçak ver bir tane de bana. Ya onu bana ver.
Ya sen niye eşyalarını hazırlamadan şey yapıyorsun ya?
E gördün bu sonradan geldi. Patatesleri de iri iri doğruyorsun ha.
Ay. Ah.
Şöyle iri iri böyle iyi değil mi?
Hmm.
Şu beğenmediğin tavuk eti bile ne kadar pahalı. Aa, bir tabak 22 lira tutmuş. Şöyle böleyim de bari. Her yere dağılsın.
Aslında şeyde kemikli et tavada güzel oluyor ama bunu da arkadaşlar bu daha kanalım yokken bizim eşimin dayısının kızı Gil var. Küçük Kırım'da oturuyorlar. Buranın Ceyhan'ın Küçük Kırım mahallesi var. Orada oturuyorlar. Necla ablanın ablası Gil. Onların kızları var 3 tane. Onlar dediler abla dediler yanına geleceğiz oturmaya dediler. Ben de buyurun gelin dedim. Kim kim geliyorsunuz dedi. Dedi valla Kerim abla, işte Necla teyzem, işte 3 kız, bir de şeyin kızı var, Necla'nın kızı o zaman daha evlenmemişti. O var.
Ben gidiyorum.
Domates de doğrayıver kızım orada tabağın içinde.
Of.
Ondan sonra geldiler, geleceğiz dedi. Ben de tamam dedim, gelin dedim. Neyse sobayı zaten kışındı geldiklerinde. Tuttum ben de böyle tavuk göğsüyle patates tavası yaptım.
Nasıl doğrayayım?
Normal salataya doğrar gibi doğra kızım. İçinde hani tadı olsun yeter ki. Şey yaptık. Yaptım. Yanına da pilav pişirdim. Yanına salata, ayran. Vallahi abla dedi ellerine sağlık dedi. Aynı dedi merhem gibi olmuş dedi. Bir de şeyde sobada pişirdim. Çok güzel olmuştu vallahi arkadaşlar. Çok hoşumuza gitti. Zaten bu fırınlı sobanın en büyük avantajı ne? Hani şey yaptığın zaman fırına gönderemedim veyahut da elektrik kesik. Evdeki fırında yapamıyor. Dur kızım bir dakika. Evdeki fırında yapamıyor. Elektrik kesik mesela ama kuzine sobada güzel oluyor. Onun için kuzine sobanın özelliği bu arkadaşlar, güzel. Hoşuma da gidiyor. Ya da dışarıda ateşli ocağın olacak, fırının olacak, orada yapacağım. Onun için arkadaşlar kuzine sobasında yapıyor. Güzel, daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu hazırlayacağım. Şey yapacağım, sizlere de tezgahın üstünde göstereceğim. Arkadaşlar Rümeysa patatesi doğradı. Şöyle domates. Şöyle bir avuç sarımsağım var. Şöyle tepsimizi alalım. Görünüyor mu? Şöyle biraz aşağıya indirelim. Heh. Aşağıya indirdik arkadaşlar. Şimdi ben biraz biber koydum. O biberi şimdi yağ koyacağım biraz. O yağla iyice ezeceğim. Şöyle. Baharatlarını da atacağım. Tuz. Şöyle. Biraz kekik. Kekik de tavada güzel oluyor arkadaşlar.
Karabiber, kimyon. Karabiberle kimyon. Şöyle. Az attım. Yağını da koydum. Şimdi arkadaşlar şeyi içine sarımsağını da doğrayıp sosun içine sarımsağını da doğrayacağım. Şimdi suyun altına bir tutayım sarımsaklarımı. Şöyle sarımsağı da elim ıslak ama zaten elimle ovacağım. Her yere karışsın diye. Patatesi biraz daha suya tutayım dedim. Çünkü suyun içine koyduk ama gene de ister istemez patatesin dışı şeydi, kirliydi. Yanına da biraz pirinç pilavı pişiririm. Rümeysa okula giderken götürsün rahat rahat. O da boğazım ağrıyor diyordur. Bakayım. Allah verir de bir şey olmuyor. Arkadaşı gripliymiş. O gelmemiş bugün. Bu güveçte de güzel oluyor ama arkadaşlar güveçte şey yok. Ne onun adı? Güveçte kemikli etle güzel oluyor aslında. Patlıcan tavası şeyi. Şimdi özüyorum şöyle. Kekiğini, karabiberini, kimyonunu, tuzunu. Yaprak biber atmadım. Rümeysa. Annem gel şuradan bir yaprak biberi ver azıcık. Elim yağlı oldu ya. Soğanı çok seviyor bizim çocuklar içinde. Çok az atmış şunu. Az daha koy. Az daha.
Az daha diyorsun mübarek bir avuç oldu anne.
Tamam.
Bir yere gittik arkadaşlar zamanın birinde. Gittik neyse kadın dedi ki ne patates tavası yapacağım dedi. Ay bir patates tavası yapmış. İçinde domates domates yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Öyle bir güzel oluktu ki ne.
Kolay gelsin. Ne diyorsun?
Yanına da pilavla cacık yapmıştı.
Allah Allah. Kim?
Fahriye yenge.
Ha, Özkurt. Köfteci.
Ee.
Ya onu bir arayayım da bir sorayım bakayım babası nasıl olmuş. Mino sen ne yapıyorsun?
Finom'un boğazı ağrıyormuş.
Geçmiş olsun. Bol bol atom atom.
Atom içti hemen gelir gelmez.
Ne yapıyorsun? Nadılları yediniz, yediniz nadılları.
Ne alakası var ya? Canı sıkılmış ondan olmuş.
Neye canı sıkıldı?
Disiplin yedim baba.
Disiplin yedin.
He.
Canın sağ olsun.
<laughs>
Can sağ olsun sicilimi sicilini can sağ olsun.
Bir şey olmaz, sana bir şey olmasın.
Ne? Niye yedin diye bir sor bakayım.
Niye yedin? Çok konuştun.
Ay yok, ana sözü dinlemedi. Kızım dedim formanı giy. Anne araştırma yapmıyorlar dedi.
Ha, ondan dolayı.
Kızım dedim formanı giy. Bak araştırma yapmazlar yapmazlar.
Ama bir şey diyeceğim.
Hak etmişsin ama.
Bugün yaparlar dedim.
Hak etmiş.
O kadar formasız gelen var. Biri bile tutanak yemedi. Kesin beni korkutmak için öyle dediler.
O canı sıkılmış.
Of. Ya sana bir şey olmasın. Disiplin tut sanki dünyayı sen mi kurtaracaksın? He de gitsin Allah Allah.
Olsun, meslek sahibi olamazsam ne işe yaradı bu okul?
Deli deli. Ne alakası var? Bir şey olmaz. Sana üniversite lazım. Bundan sonra ayağına çeki düzen ver.
<laughs> Abdullah duyuyor.
Duyuyorum.
Abu diyordu. Evet. Suyu yeter arkadaşlar. Tabii domatesi unuttuk bu sırada. Şöyle üstüne gezdirelim. Domates de lezzeti de yok da işte. Rümeysa seviyor zaten tavanın içinde şeyi. Evet arkadaşlar.
Tavamız böylelikle hazır arkadaşlar. Ay tam görünüyor mu? Heh. Görünsün bakalım. Şöyle. Bakın arkadaşlar nasıl oldu? Güzel oldu mu? Şimdi bir de bunu piştikten sonra görelim sizlerle beraber. Nasıl olduğunu ona göre bana notunu verin bakayım.
Allah bilir şeydir. Hali.
Olabilir. Çocuk anasının telefonundan bizi arıyor arkadaşlar. Halil. Halil Koca. Pirinç pilavı pişireceğim biraz. Yağ koyayım. Şöyle. Bu zeytinyağı da mübarek açılıyor. Bunda bir şey var. Akif abi var arkadaşlar. Biliyor musunuz Akif abi zeytin geçen sene bize zeytin vermişti. Onun amcasının oğlu getirdi. Her sene bize bir 5 kiloluk bidonla getiriyor. Yani bize değil, verdiği 3-4 aile varmış. Onlara. Halil arkadaşlar kardeşimin telefonundan beni aramış. Artık nasıl buldum da aradım. Bilmiyorum. Baktım telefon cevapsız arama var. 2 tane. Baktım Halil yani kardeşim ondan sonra neyse WhatsApp'tan aramış görüntülü. Ben de normalden aradım. Normalden aradım. Baktım Halil çıktı. Ha ha diyor. Daha konuşmayı da tam şey yapmadı. Ondan sonra daha baba diyemiyordu bu zamana kadar. O kadar şey geçti, baba demediydi. Bir baktım baba diye bağırmaya başladı. Babasını çağırdı. Daha şimdi de arıyor gene. Anasının telefonunu eline aldı Sıha. Anası mutfakta yemek yapıyor Allah bilir. Kendi de anası zaten çizgi film izlesin diye şey birkaç tane hani emmisiyle gittiğinde birkaç tane şey indirmiş. Çizgi film indirmiş. Onları izlesin diye veriyor eline. İçeride otursun sobanın yanında diye. Onda o da maşallah herkesi arıyor. Geçen de arayıptı anasının telefonunda. Aradım abla dedi vallahi dedi Halil aramış dedi. Herkesi aramış dedi bir seni değil dedi. Önüne kim geldiyse aramış. Herkes geri sonradan Fatma'yı aramış Rümeysa. Ne oldu bir şey mi oldu diye. <laughs> O demiş yok demiş Halil aradı demiş.
Sobayı da yakayım güzelce. Çayımızı da üstüne koyalım. Biz yemeğimizi yerken sobamızda çayımız da kaynasın arkadaşlar.
Ay ne kadar zor bu.
Ne kız o? Test mi?
İyi.
Ne var?
Üniversite testi bu.
Üniversite mi? Sen üniversiteye mi gidiyorsun?
Şimdiden başladım işte ben.
Beynine doldurma fazla.
Bizim sınıf şimdiden başladı. Komple. İyi, hepsini yapayım o zaman.
Arkadaşlar Rümeysa maşallah bir pilav pişiriyor tane tane. Ne güzel. Tabi biraz diri kalıyor ama. <laughs> Yine de beceriyor benim kızım, eline sağlık. Makarnayı güzel pişiriyor, pilavı. Ama ölçüyle yaptı mı güzel oluyor. Tane tane oluyor. Daha tam böyle dibine tutar şeyini bilmiyor da yapmadığı için hiç. Yemekleri ben yaptığım için ama öğreteceğim kızıma yavaş yavaş. Kocaya gitti mi kocası aç kalmasın, enişteciğim aç kalmasın. <laughs> Tabii ki bu bir şakaydı. Demeyin hemen kızı satmaya çalışıyor diye. Biri demiş ne kadar demiş kızını demiş kocaya vermeye meraklısın demiş. Bize öyle denirdi. Eskiden annem de bize öyle diyordu. Anneme kızını satacağım diye meraklısın mı dediler. Yani hep de öyle derlerdi. Eskilerden derlerdi ki aldığın adamın aç, bazını aç koymazsın. Aldığın adam aç kalmaz. Ekmek yapmayı öğrenince, yemek yapmayı öğrenince eskiden hep öyle denirdi bize. Kötü bir mana şey yapmıyorduk bunda. Ben bu yemeği bilerek fazla pişiriyorum. Abdullah'la Rümeysa okula götürüyor. Bunu da buradan belirteyim demeyin bir kazan pilav pişirdim diye. O gün pizzayı, dev pizza yaptık. Onu ben bilerek büyük tepside yaptım. Niye? Çünkü biri demiş bize 10 gün yeter o yemek demiş. Sana 10 gün gidebilir. Biz akşam yedik. Beşer dilim çocukların şeyine koydum. Çünkü Rümeysa ile Abdullah da okula götürdükleri zaman da arkadaşları gördüm. Arkadaşlarına da veriyorlar. Yani Rümeysa'nın bir arkadaşı var. İki kişi mi yedi Rümeysa seninkinden? İki kişi yemiş Rümeysa'nınkinden.
Ondan sonra geri 5-6 dilim de kaldı. Onu da sabah kattım. Mustafa evdeydi. Sabahı yaktık. Güzelce ısıttım şeyde, fırınında, sobanın fırınında. Güzelce şey yaptık, ne onun adı. Yedik kahvaltıda. Çünkü benim çocuklarım da okula götürdüğü için ben yemeğe biraz fazla yapıyorum. Ya bir de benim elim alışmış, bol yapıyorum. Üstüne bir gelen olur, bir şey olur. Zaten misafir kısmetiyle geliyor. Buna bir de şeker ekleyenler de var arkadaşlar. Şeker nasıl oluyor ben bilmiyorum da hiç denemedim şekeri pirinç pilavında. Taze fasulye atanlar da var. Altını da açalım. Pilavımız da burada pişsin arkadaşlar. Zeytinyağı olduğundan bakın yağ yüzüne çıkınca yeşil yeşil nasıl belli oldu. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Mustafa getirdi yemeğimizi, pişti burada.
Uy.
Sobamızı da yaktık ama sobamızın içinde daha yeni yeni tutuşuyor herhalde.
Ellerin gitti.
Eskiden rahmetli babam soba söndüğü zaman içine tavuklar tünemişlerdi. Aynı hesap oldu bizim sobada. El salla, el salla, el salla. Sen de el salla oğlum.
<laughs> Uyumuştum arası. Yüzünü göster kardeş.
Elin gözükmüyor ki ne?
Yüzünü göster kardeş.
Hadi kalk üstünü değiştir oğlum hadi.
Ben?
Yok abi.
Yüzünü değiştir kardeş.
Sobamız şey yemeğimiz.
Bugün izinliydim, işbaşı yaptım arkadaşlar.
He.
Uy. Ben size yarın ben yokum abi.
Arkadaşlar. He, pilavımızı da göstereyim.
Seslerini Hadi bak.
Arkadaşlar pilavımız da pişti. Pilav dediğim gibi çok yaptım biraz. Niye çok yaptım dersen çocuklar okula götürecekler. Akşamdan bu yemek soğuduktan sonra şey yapıyorlar. Ne onun adı? Saklama kaplarına koyuyorlar. Biraz tava koyarlar. Biraz pilav koyarlar. Ondan sonra onu da okula götürürler.
Ya sana ne olsun be?
Ve biraz da cacık yaptık arkadaşlar. Rümeysa doğradı. Salatalık yoktu evde de. Rümeysa yap dedi. Onun için biraz salatalık aldık. Salatalığı da doğradı Rümeysa. Sarımsağını da doğradı içine. Hazırladı. Bitirdi arkadaşlar. Bugünlük videomuz arkadaşlar bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.